K M Oyunda'dan herkese merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle acil bir durumdan, lavdan nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Atıyorum madene gittiniz. Biliyorsunuz ki madenlerde lavlar da çok olur. Yanınızda bir adet su kovası bulundurun. Bu su kovasıyla canınızı kurtarabilirsiniz. E, topladıklarınızı kaybetmezsiniz hiç yoktan. Hemen deneyelim. Game mode'dan çıkalım. Gelelim. Bir taş oluşuyor. O taşın ismini bilmiyorum şimdi. Hemen. Ve alta su dökün. Gördüğünüz gibi taşlar oluşuyor. Ve kurtulmak için bir yol. Çıkamıyorum. Tamam. Bu kadar. Pratik bir bilgi. İşinize yar, işinize inşallah yarar. Ee, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.